Arkadaşlar artık herkesin malumu Volkan'ın midesi çok hassas. Yani bir karşısında kustuğunda, tükürdüğünde, kötü koku aldığında, hatta bu kötü koku kendisine bile ait olsa adam kusuyor, öğürüyor. Ya bilmiyorum, ırsi bir şey galiba. Ve ben de geri dönüşümün şanına ve tabii ki Melis takımının şanına ona bugün kalp krizi geçirteceğim. <laughs> Of. Yani bilmiyorum, Volkan'ın karakterindeki bir insana böyle bir şaka yapmak. Umarım şaka kakaya dönüşmez. Hadi şaka başlasın.
Fatality.
Aşkım çok sıkıştım.
Melis az dur, yapamıyorum iş zaten. Konsantrasyonumu bozma.
Ne bir?
Az bir çıkar mısın?
Ama biraz çabuk ol, tamam mı?
Tamam, elimden geldiğince çabuk olmaya çalışıyorum Melis.
Oo. Çok bastırdı.
Melis orada durduğun sürece ben yapamıyorum.
Tamam.
Çıkar mısın? Kapıyı örter misin? Kapı... Ya bak bozuyorsun konsantrasyonumu. Gölgeni görüyorum.
Volkan, ben de konsantre olmaya çalışıyorum. Çok geldi, bastırıyor.
Tamam dur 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 dur. Ananı Melis ananı Melis ne bu? Melis sil üstümü.
Arkadaşlar intikamı çok fena.
Melis sil üstümü.
Çok fenaydı.
Melis yıka üstümü. Nefes alamıyorum.
O yerdekiler de ne öyle?
Nefes alamıyorum. Melis yıka üstümü. Melis lütfen.
Aşkım bu var üstünde.
Lütfen. Melis lütfen. Lütfen.
Bayılacağım. Gel gel sen.
Melis lütfen. Bak bak kötü oluyor.
Sen üstünde. Tamam.
Melis kötü oluyor.
Tamam.
Melis kötü.
Kıyamam.
Yıkar mısın?
Kıyamam sana ben.
Yıkar mısın? Melis yıkar mısın? Midem bulanıyor. Ayakkabı yıkar. Melis yıkar. Melis yıkar mısın?
Bak bak yerdekilere bak, yerdekilere bak bak
Melis Gitti mi? Gitti mi sırtım?
Baksana bana bir. Bak bakayım bir. Bak bak gitti.
Sırtım gitti mi?
Bak gitti.
Melis! Melis gitti mi?
Gitti. Su gelecek şimdi, ben kaçıyorum.
Gitti mi? Gitti mi? Var mı üzerimde?
Bilmem var mı acaba?
Melis bakar mısın? Midem bulanıyor.
<laughs>
Al bunu da çık.
Yine aldık mı intikamımızı? Dur bakayım ne yapıyor. Aşkım.
Bırak, havlum nerede?
<laughs> Çıplakmış adam.
Havlum nerede?
Görüşürüz.
Havlum nerede?
Thought my name was Ragged, better pawn it in bed. Listen to your mama tell you how to behave. Filling up every cup, drinking our bottoms up.